Yapay tohumlama ana arılar yumurtaya geçmiş hatta. Ve larva. Larva aşamasına da gelmiş. Şimdi bunları baya baya bir sütlemişler maşallah. Çok güzel. Bu arılar depremzede yardımında bulunan arkadaşlarıma gidecek. Bu da açık renkli bir karniyol. Çok güzel maşallah. Şimdi yavruyu kapatacak. Ondan sonra tamamdır. Bu da yavruyu kapatmaya başlayan bir tohumlama ana arı. Kapatmaya başlamış. Yumurtası var. Herhangi bir ana arı değişim memesi yok. Yavrular da işçi arı. Ana arı nerede? Heh, burada. Şimdi bundan sökülen işçi arılar da form olarak, renk olarak kontrol edildikten sonra hazırdır. Deprem felaketinde depremzedelere yardım eden arıcı kardeşlerime sözüm vardı. Onlara göndereceğim. Yapay tohumlama, saf karniyol ana arılar. Kestane poleni de gelmiş. Deprem felaketinde depremzedelere yardım yapan kardeşlerimin ana arıları. Allah yaptıkları yardımı kabul eylesin. Herkese geçmiş olsun tekrardan. Bu da benim yardımların karşılığında verdiğim sözün karşılığı. Gönderimlerine az kaldı.